Evet efendim, hepinize merhabalar. Cine beş T V ekranlarından hepinize sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ben Tuğçe Engin. Tuğçe Engin'e hayata dair yine her hafta olduğu gibi canlı yayında sizlerle beraberiz. Ve yanımda çok değerli bir isim var bugün. Sevgili yapımcı, iş insanı Murat İsmailoğulları, buyursunlar. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız? İyisiniz?
Efendim sizleri gördüm, daha iyi oldum. Enerjiniz muazzam. Canlı yayındayız, süper gidiyor.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
İyi gördüm sizi. Çok güzel oldu bugün sizleri burada ağırlamak. Ee, çok güzel aslında sohbetler edeceğiz birlikte.
Evet.
Canlı yayınımız esnasında.
Ee, teşekkür ediyorum.
Evet.
Ben de burada Sine beş ailesine sonsuz teşekkür ediyorum. Ee, bizi yayına davet ettikleri için hepsine sonsuz A'dan Z'ye teşekkür ediyorum.
Her zaman her zaman bizler için çok değerlisiniz.
Sağ olun.
Ee, şimdi şu konuyla ilgili aslında başlayalım istiyorum. Şimdi siz e, bir film yaptınız.
Evet.
İntikam Meleği.
Evet.
Doğru mudur?
Evet.
Evet, İntikam Meleği isimli bir film yaptınız. Hatta sizi araştırdım. Böyle ben işte konuklarım gelmeden böyle aslında araştırmalar yapıyorum. Şöyle bir röportaj vermişsiniz. Demişsiniz ki ben bu filme emek verdim. Ciddi yatırımlar yaptım. Aslında e, böyle çocukluk hayaliniz, yani geçmişten gelen bir istekmiş bu uzun zamandır.
Evet.
Bir de şöyle bir cümleniz vardı. Ondan sonra sözü size vereceğim. İşte genç yeni oyuncu olanlara destek olmayı çok seviyorum diye bir açıklama yapmışsınız aslında. Bu filmden bir bahsedelim mi? Bu filmin ana teması, konusu. Senden dinleyelim sevgili Murat İsmailoğulları.
Evet. Şöyle diyeyim Tuğçe Hanım, hani biz e, bu sinema filmini Ağrı Doğu Beyazıt'a çekerken e, biz isteseydik Doğu Beyazıt'ı yıldızlara boğardık.
Evet.
Yani çok ünlü isimleri de getirdik. Biz bunu istemedik.
Yapardınız.
E, biz şöyle düşündük. Biz dedik ki hani biz bu işi sevenlere bir fırsat sunacağız.
Evet.
İşte sinemaya merakı olan insanları getireceğiz, oynatacağız. E, çocuklar çok güzel de iş çıkardılar. Başarılı oyuncular gördük orada. E, çok güzel iş de çıkardılar. Hepsine sonsuz teşekkür ediyorum. Fakat şöyle bir şey var. Biz bu işi sevenler için bu yola girdik. E, çok güzel de iş çıkardık. E, güzel olacak.
Kesinlikle bu konuyu biraz aslında dinlemek istiyorum. İntikam alınıyor. Zaten isminden de belli. İntikam alan bir melek var burada.
Evet.
Bir kara melek gibi bir şey var herhalde.
<laughs> E,
İntikam meleği var. Evet, bir intikam hikayesi midir bu?
Evet, evet. Şöyle diyeyim size, hikayemiz şu şekilde yürüyor.
Tam olarak. Evet.
E- Ece diye bir karakterimiz var.
Evet.
Ee, İranlı bir oyuncu.
Öyle değil. Evet.
Ee, bunun üzerinde yürüyoruz biz. Küçükken övey babası tarafında bazı e, is-, aynen istismara uğranıyor.
İstismara uğramış üvey babası tarafından.
Daha sonrasında her şey bunun üzerinde yürüyor.
Aha. Evet.
Ee, bu sefer Ece dediğimiz karakter e, hoşlandığı erkekleri öldürmeye başlıyor. Öldürdükçe zevk alıyor bu sefer öldürmekten. Öylece onun üzerinde yürüyoruz.
Ha, aslında bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Hikaye çok sürükleyici. Çünkü aslında bu tarz bence sinema filmlerin olması niçin iyi? Şöyle düşünüyorum. Biraz aslında toplumsal konulara da değinmek lazım. E, sonuçta bu olayları ciddi anlamda yaşayan insanlar var.
Evet, evet, evet.
Hani istismar edilen vesaire çok olumsuz şeyler var.
Ee, şöyle diyeyim, aslında ben hani e, Bu senaryoyu ilk okuduğumda e, bana biraz şey geldi, böyle tuhaf geldi. Hani bu senaryoyu yapar mıyım? İşte şöyle <laughs>
Nasıl oldu onu bana anlatsana. Dur şimdi canlı yayındayız. Nasıl oldu? Telefon geldi. İşte sevgili Murat Bey dediler. Murat İsmailoğulları dediler.
evet,
İşte böyle böyle bir senaryomuz var.
evet.
Okur musunuz mu dediler aslında. O
Aynen, aynen o şekilde bir şey geldi bana, senaryo geldi elime.
Evet.
Ben senaryo okudum, baktım çok zor bir senaryo. Yani bu karakterleri ben burada Ağrı'da, Doğu Beyazıt'ta nasıl bulacağım bu karakterleri diye. Ee, bu sefer benim tanıdığım birçok aktör arkadaşlarım vardı. Attım ya dedi, bu çok zor bir senaryo, bunu orada çekebilecek misin falan dediler bana. Ben dedim ben çekerim, zoru seviyorum dedim. Ben bunu yapacağım dedim, başaracağım dedim. Ee, bu sefer arkadaşlarım aradı, bizler de oynamak istiyoruz falan dediler. Biz de bu senaryoya dahil olmak istiyoruz dediler. Ben dedim ki yok dedim, ben buradaki gençlere bir fırsat sunacağım dedim.
Evet.
Buradaki gençlerle bu yola çıkacağım dedim.
Evet.
Ve güzel bir iş de çıkardık yani oradaki gençler çok da başarılıydı. Ee, herkese bir rol, bir karakter çizdik. Ona göre gittik ama çok güzel bir iş çıkardık. Ülkeye çok güzel bir ses getirecek.
Ay çok inanın gerçekten e, son dönemlerde magazin kulislerinde duymaktayız zaten bu e, sinema filmini.
Evet.
Ben de çok iyi olacağını hissettim şu anda. Benim hislerim güçlüdür bu arada.
<laughs> Evet.
İntikam Meleği ismi de güzel, yani ismini de beğendim.
Evet.
İsim çok önemli bence bir e, film aşaması.
Evet, evet. Zaten e, ismi çok ilgimi çekmişti. Ben senaryoyu ilk okuduğumda e, aslında ben dedim hani bu senaryoyu nasıl çekebilirim? Bunu çekmeyeyim de başka bir senaryo mu çeksem diye. Sonrasında bir baktım böyle hani güzel bir e, yöne doğru gidiyor. Sonra ben eklemeler yaptım tabii hani e, bu senaryoya. Psikolog doktor ekledim, işte emniyet müdürlüğü ekledim. E, gayet güzel sahneler ekledim ve bitirdim. Aslında doğuda imkanlar biraz kısıtlıydı. Yani hani e, tabii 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 tabii.
Ya çekim alanları vesaire. Tabii tabii aynen öyle yani.
Evet yani çok zor bir e, durumdu.
O kadar imkan yok ki. Doğu Beyazıt'tan bahsediyoruz yani.
Evet biz tabii aynen öyle. Hani İstanbul'da olsaydı ben o imkanları bulabilirdim. Senaryoda bazı imkanları kıstım, kısmak zorunda kaldım. Çünkü o karakterleri, o rolleri bulamıyordum. Ekstra e, eklemeler yaptım senaryo ama çok güzel bir şey oldu. Sonunda bir de psikolog ekleyince çok güzel oldu. Ece dediğimiz karakterimiz işte başta yürüyor böyle hani e, psikolojik dram üzeri yürüyor. Daha sonrasında işte e, dans etmeye çalışıyor. Bu sefer dans ettikçe eğlenip böyle hani e, insanları katletmeye çalışıyor. Öldürdüğü her cinayette zevk almaya başlıyor. Daha sonra biz psikoloğu ekliyoruz, bunu düzeltiyoruz ve çok güzel bir e, film çıkıyor ortaya.
Aynen. Şimdi ortalama çok yakın bir zamanda zaten vizyona girecek diye duyumlar aldık.
Evet.
Vizyon tarihimiz tam olarak belli mi?
Evet. Şimdi şöyle biz e, birçok dağıtımcılarla da konuştuk. E, şu an vizyon tarihimizi bekliyoruz. E, onun için İstanbul'a geldim. Vizyon tarihimiz en kısa zamanda belirlenecek. E, biz de paylaşımlarımıza devam edecek, e, devam, devam edeceğiz. E, fakat şöyle bir şey var. Ben bu filmin galasını kendi memleketimde, yani Ağrı'da, Doğu Beyazıt'ta yapmak istiyorum. Orada yapacağız galayı.
Doğu Beyazıt'ta yapacağız.
Ha, Doğu Beyazıt'ta yapacaksınız.
Evet, evet.
Aslında oradaki insanlar da sonuçta emek verdi. Yani orada çekildiği için evet orada yapılması bence daha büyük bir etken olabilir.
Tabii, tabii. Yani şöyle diyeyim Tuğçe Hanım, biz bu sinema filmini Doğu Beyazıt'ta çektik ama seksen bir ilde konuk aldık. Yani biz hani e, bu işi sevenlere bir fırsat sunduk. Atıyorum işte Trabzon'dan geldiler, işte Yozgat'tan geldiler, Ankara'dan geldiler, İstanbul'dan geldiler. Yani projeyi Doğu Beyazıt'ta yaptık ama farklı illerde bu işi sevenler için de bir fırsat sunduk. Oradan da gelenleri aldık. E, ve bu filmin e, tamamen yemesi olsun, içmesi olsun, konaklaması olsun, gideri olsun tek başına karşıladım ben. E, ben ve bazı yönetmen, yapımcı arkadaşlarım vardı sağ olsun. Onlar da ta İstanbul'dan Ağrı Doğu Beyazıt'a geldiler. Elini her taşın altına koyup geldiler. Orada o projeye bize destekte bulundular. Kendilerine de teşekkür ediyorum.
Onlar da destek oldular.
Tabii çok çok büyük emekleri var o arkadaşlarım da. Burada kendilerine de sevgiler, saygılar olsun. Biz onlara Beykoz aslanları diyoruz. Ee, gerçekten de yüreği güzel insanlardır.
Evet. Aynen.
Geldiler, sözünde durdular. Ee, bana verdiği her sözü yerine getirdiler, yaptılar.
Yani evet, bu arada e, az önce bir cümle söylediniz ya, hani ben isteseydim hani daha böyle ünlü isimleri işte oynatabilirdim.
Evet. Tabii.
Şimdi ben sizi öncelikle bence takdir ediyorum.
Teşekkür ederim.
Neden biliyor musunuz? Çünkü maalesef yapımcılarda ve insanlarda şöyle bir algı var.
Hı.
Mesela televizyon programlarında da böyle.
Aynen.
Hep mesela aynı isimler. Hep mesela aynı kişiler. Neden yani? Hani biraz aslında e, yenilik bence önemli. Yani yeni yüzleri de sektöre kazandırmak önemli.
Evet. Evet.
Ben mesela öyle düşünüyorum.
E, katılıyorum orada size Tuğçe Hanım. Çünkü hani ben e, beyaz perdeyi çok seviyorum. Beyaz perdeye her zaman desteğimi sonuna kadar e, devam ettireceğim. E, şimdi şöyle, ben kendim yaşamış biri olarak hani bazen setlere gidiyordum. İşte e, hor görüyordular insanları. E, aslında hor görmemeleri lazım.
Tabii ki görmemeleri lazım.
Çünkü ülkede çok güzel yetenekli e, insanlarımız var.
Tabii.
Mesela biz Ağrı Doğu Beyazıt'ta o çocukları ben görünce benim gözlerim gözlerimde yaşlar geliyordu. Çünkü niye? O çocukları gördüğümde çok güzel şey yetenekleri vardı. Yani güzel roller ortaya koymaya başladılar. Ben çok hoşuma gitti. Ee, böyle işler yapmaya devam edeceğim yani.
Aynen, çok güzel. Bu bir başlangıç oldu.
Evet. Tabii tabii tabii.
Bunun sonrasında da başka e, sinema filmleri tabii ki gelecek. Başka çalışmalar da gelecek.
Tabii tabii. Tabii gelecek.
Aslında dijital olarak da mesela işler yapabilirsiniz. Yani mesela evet sinema filmleri düşünüyorsunuz hayat yani yapacaksınız ama mesela dijital platforma da işler olabilir gibi.
Evet. Evet, şimdi bize çok yoğun teklifler var ama biz değerlendiriyoruz. Herkesle çalışmak istemiyoruz. Çünkü bu beyaz perdeyi gerçekten de yani biz ortada görüyoruz.
Tabii ki, tabii.
Kim bir kamera alsa eline, kim bir mikrofon alsa biz film çekiyoruz diye insanları kandırıyorlar. Bizim öyle bir niyetimiz yok. Bazıları işte ben e, beni aradılar, e, gerekirse para verelim oynayalım dediler. Ben dedim ben bu işi para için yapmıyorum dedim. Ben dedim E, yetenek için yapıyorum dedim. Hani bu adam çok yeteneklidir, ben bunu sinemaya kazandırmak istiyorum. Ben çoğu oyuncuya da para verdim, kendi cebimde oynattım. Yani öyle hani bana para desteği verip de rollerde oynamak isteyen insanlar vardı. Ben onlardan yana değildim. Ben bu işi şansa attım. Dedim ki bu gençlerimizi sinemaya kazandıralım dedim.
Evet ama yeteneği olan insanlara destek olmanız da güzel tabii ki ama o olay biraz tabii ki tuhaf yani insanların para verip bizi oynasın demesi ama bu e, sektörde olan bir durum zaten.
Evet. Tabii işte. Evet, evet, evet.
Yani birçok aslında oyuncunun oyuncu böyle.
Zaten Zaten beyaz perdenin e, bu hale gelmesinin sebebi o tür insanlardır yani. Çünkü hani tamam ben e, bugün bir yapımcı olarak bir yere gidiyorsam, bir sinema filmi çekiyorsam e, destek amaçlı bana hani destek verenlere tamam kapım açıktır ama bana e, rüşvet tarzı ben para vereyim oynayayım diyen insanlara ben karşıyım. Yani her şey para değildir. Ben oraya verdiğim emeğe saygı olması gerekiyor. O insanları ben eğer sinemaya kazandırmak istiyorsam e, yeteneklerine böyle yeteneklerini ortaya koyarlarsa bir yerlere varsınlar. Ülkede güzel işler çıkarsınlar.
Aynen, kesinlikle çok doğru ve bu yolda çok iyisiniz ve inanıyoruz ki e, çok daha güzel şeyler olacak.
Değil mi? Teşekkür ederim. İnşallah, inşallah. Ya ülkemizin her tarafı çok güzeldir. Atıyorum işte ben Ağrılıyım. Ağrı'da proje yaptım diye ben Karadeniz'de yapmayacağım diye bir şey yok. Ben Karadeniz'de de yaparım, işte Ege'de de yaparım, Marmara'da da yaparım. Ülkemizin her tarafı cennettir.
Kesinlikle öyle, biliyor musunuz?
Evet, bugün Adana'ya <laughs> bugün bugün Adana'ya gidiyorsun kebap kokuyor.
Dört bir yanı. Aynen doğru.
Doğu Beyazıt'a gidiyorsun Dubai'li Murat'ın parfümü kokuyor.
Aynen.
<laughs> Ülkemizin her tarafı cennettir yani.
Aa, ona geleceğim şimdi. Aynen. Bu arada zaten Dubai'li Murat e, lakabıyla da bilinmektesiniz.
Evet. Evet. Sağ olun.
Uluslararası, yurt dışı vesaire böyle biliniyorsunuz.
Evet.
Parfüm işi var.
Tabii.
E, aynı zamanda yurt dışından bunu yapıyorsunuz değil mi?
Evet, evet.
Dubai'de.
Tabii tabii ben hani Ağrı Doğu Beyazıt'ta parfüm işi yapıyorum, kozmetik işi yapıyorum. İşte İran'dan gelen ürünleri satıyoruz. Bizim oralarda hani biliyorsunuz e, gümrüklerde çeşitli ürünler gelir. Oradan da ülkemize gelir. Ülkemizde de seksen bir ile dağıtıyoruz. Tabii ki biz bunu hani e, hizmet yapıyoruz. seksen bir ile de hizmet yapıyoruz. Ben yaptığım her işte e, kendimi başarılı olarak görüyorum. Önemli olan benim kendimi başarılı görmem değil, karşı tarafın da beni başarılı görmesi lazım. Ben e, yaptığım her sektörde başarı ortaya koymuşsam bu sinema sektörüne de e, büyük başarılar elde edeceğime inanıyorum.
Ben de inanıyorum çünkü enerjiniz gerçekten hem muazzam e, hem de e, çok fazla dürüstsünüz.
Sağ olun.
Ben yani şöyle bir şey söyleyeyim, o enerjiyi ve o e, frekansı kesinlikle aldım.
Sağ olun.
E, iyi olacak fakat tabii ki değerlendirmeler yapmanız çok mantıklı.
Teşekkür ederim.
Evet, bu sinema filmi hayata geçti, şimdi vizyona girecek, izleyicilerle efendim Doğu Beyazıt'ta e, insanlarla buluşacak.
Evet. Evet.
Ama e, tabii ki yanlış insanlarla da çalışmamak lazım.
Tabii, tabii.
Değil mi?
Ben bu sektörde
Daha da dikkatli olmak lazım yani.
Yani ben bu se- sektörde çok darbe yedim. E, çünkü daha öncelerinde de sinema filmleri yaptık. İşte Yozgat'ta yaptık. E, S M A hastası bebekler için bir yapımcı arkadaşla ortak yaptık. E, onlar bizi kandırdı. E, Ve biz S M A hastası bebeklere tabii yapıyorlar, aynen, aynen yapıyorlar.
Genelde bunu yapıyorlar biliyor musunuz? Çünkü niye yapıyorlar? Buradan da söyleyelim.
Ee, evet,
Çünkü hem para alıyorlar. Mesela sponsorlardan topluyorlar paraları, bir şeyler yapıyorlar.
evet,
Ondan sonra mesela set duruyor bak.
aynen, aynen öyle.
Ama bu ne oluyor? İşte bu hem kendini kandırmak, hem insanların e, cebine zarar vermek, maddi durumuna zarar vermek, yani bir sürü şey olabilir ama iyi olacak.
Tabii, evet. İnşallah. İşte dediğim gibi Tuğçe Hanım, hani biz e, ben daha öncesinde hani bu sektörde çok darbe yedim. Çok darbe yediğim için bu sefer kendim yola çıkmak istedim.
Tabii.
Çünkü ben şu an ekip ekipmanımı kurdum. E, bütün ekip ekipmanım hazır. Hangi ilde bana teklif gelirse ekip ekipmanımla yola çıkıyorum. Kurgu montajcı dahi var bende. Hepsi var bende. Çünkü ben artık yani hani e, şüphe duyuyorum bu işte. Kaseti vereceğim, bu sefer kasetimi götürüp kaybedecek. Korkuyorum yani. Çünkü beyaz perde düşmanları gerçekten çok var. Yani eskide hani bu doksanlı yıllarda falan iki binli yıllarda işte e, biliyorsunuz sinemaya çok yoğun ilgi vardı.
Vardı tabii tabii. Çok yoğun ilgi vardı.
E, Şimdi sinemadan bahsettiğin zaman insanlar korkuyor, acaba ne yapılıyor falan diye. Bu sefer yanaşılmıyor. Beyaz perdenin bu se- e, seviyeye gelmesinin sebebi bu tür insanlardır.
Yani sektörü e, tamamen yanlış kullanan, yanlış yöneten e, maalesef insanlardan ibaret.
Tabii, tabii, tabii. Var, var. Evet, evet.
E, ama siz kendiniz her zaman bence bu şekilde ilerleyip devam edin.
Evet.
Yani işte kendinizle ilgilendiğiniz zaman çok güzel olur.
Ben hani bazı çeşitli illerde işte arkadaşlar gelip sinema filmimizde oynarken bana şöyle dediler, abi dediler biz daha öncesinde işte e, bazı setlere gidince paylaşıyorduk. Paylaşım yapınca ailelerimiz görüyordu. Fakat daha sonrasında bir bakıyorduk proje proje diye ortada bir şey yoktu. Bu projede böyle <laughs> olmasın mı diye. Tabii onlara da hak veriyorum. Çünkü insanlar korkmuş. Ben kendim de çok yaşadım. Hani bugün işte bu projeyi paylaşıyoruz. Ertesi gün yapacağız diyorduk. Ortalıkta bir bakıyorduk ne yapımcı var, ne oyuncu var, ne kameracı var, ne ekip ekipman var.
<laughs> Aynen.
Onun için insanlara hak veriyorum yani.
Evet. İnsanlar evet tereddüt ediyorlar.
Ee, ben bu sefer kendi şeyimle, kendi çabalarımla yola çıktım. Ee, artık yani beyaz perdeyi seven insanlar bana ulaşabilir. Ben seksen bir ilde proje yapmaya hazırım. Ee, nerede ararlarsa beni, ben giderim. Ekip ekipmanım hazır. Bir şekilde gider orada e, çekeriz.
Aa, çok güzel gerçekten.
Evet,
Buradan da e, tabii ki e, çağrı yapmış olduk.
evet.
E, çok güzel ve bu arada şu parfümlere geçelim ya. Parfüm insanların hangisini seviyorlar en çok mesela? Hangi parfüm insanların vazgeçilmezi?
Şöyle parfüm şu şekilde, hani yazın e, hafif kokular. Daha çok hafif kokular tercih ediliyor. Biz onlardan yanayız. Kışın da ağır kokular. Yani şimdi artık kışa doğru gidiyoruz. E, ağır kokular, böyle hani bildiğimiz böyle baharat kokuları işte e, o kokular tutulur yani. Bah- Ağır kokular.
Kakao gibi böyle değil mi?
Evet, aynen, aynen.
Kakao, çikolata tarzı kokular kesinlikle.
Çikolata tarzı, kakao. Evet. Evet, evet. Aynen, aynen öyle.
Aynen. Parfüm bence çok önemli.
Evet.
Herkesin bence bir Koku şeyi var yani.
İmzası.
Herkesin evet bir herkese her şey olmuyor yani, gitmiyor.
<laughs> Aynen. Aynen.
Aynen, kesinlikle öyle. Ee, evet bu filmimiz bu şekilde, bakalım nasıl olacak?
Çok güzel bir film olacak.
Merak ediyoruz. Evet.
Ee, buradan izleyicilere de söylüyorum. Yani hani bizi takip etsinler. Çok güzel bir sinema filmi ülkeyi bekliyor.
Evet, e, sohbet böyle devam ederken yayının da son dakikalarına gelmiş bulunmaktayız.
Evet.
Gerçekten su gibi geçti sizinle.
Evet. Evet, evet. Gerçekten zaman zaman nasıl geç?
Sevgili Murat İsmail, İsmailoğulları mükemmeldi.
Teşekkür ederim. Zaman nasıl geçti ben de anlamadım.
Sizle program yapmak mükemmeldi gerçekten. Tuğçe Engin'e hayata dair programına renk kattınız.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Işığınız inşallah daim olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ben de burada bütün Sine beş ailesine sonsuz teşekkür ederim.
Ee, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere efendim.
Sağ olun. Görüşmek üzere.
Evet efendim, Sine beş T V ekranlarında yine bir canlı yayınımızın sonuna geldik efendim. Sizleri çok seviyorum. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.
Allah'a emanet olun.